D M D hastası on altı yaşındaki Görkem Efe Şengün için düzenlenen yardım gecesinde büyük bir dayanışma örneği sergilenmiş, Görkem Efe için El Eleyiz yardım yemeğinde Görkem'in tedavisi için on milyon liranın üzerinde bağış toplanmıştı. O gecede kuyumculuk işletmecisi Fatih Öksüz, Görkem Efe Şengün'ün kampanyasına destek olma sözü vermişti. Söz konusu kuyumculuk firması, Ramazan ayı boyunca takı satışlarının cirosunun yüzde onunu Görkem Efe'nin yardım kampanyasına bağışlayacak. Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, kuyumculuk işletmecisi Fatih Öksüz'ü ziyaret ederek Görkem Efe Şengün'ün kampanyasına desteği ve bu güzel düşüncesinden dolayı teşekkür etti. Fatih Öksüz, ziynet satışı hariç takı gruplarındaki satışlarının cirosunun yüzde onunu Görkem Efe'nin kampanyasına bağışlayacaklarını belirterek esnaf olarak evladımızın kampanyasına destek vermek istedik dedi.
Başkanım, Ramazan ayı olduğu için en azından e, bir esnafımızın önünü açalım. E, kar marjımızdan değil, ziynet satışımız hariç takı gruplarımızın cirosunun yüzde onunu veriyoruz inşallah çocuğumuza.
Evet.
E, en azından biz bir destekçi olarak bir ilk adımı atalım istedik esnaf olarak.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Görkem Efe Şengün'ün tedavisine destek amacıyla düzenledikleri yardım gecesinde Fatih Öksüz'ün bir kampanyayla yardımda bulunmak istediğini belirttiğini, bu düşüncesinden dolayı çok mutlu olduklarını söyledi.
Evet, Fatih kardeşim çok güzel bir düşünceye girmiş. Bizimle paylaştı. Bizim yapmış olduğumuz Görkem Efe için kampanya günü de böyle bir kampanya yapmak istediğini, kendisinin de bu işin içine katkı sağlamak istediğini belirtti. Tabii ki biz de çok mutlu olduk. Bu çocuğumuzun sağlığına kavuşması için el birliği, güç birliği, hep beraber gönül birliği yapmak zorundayız. Eğer biz bu gönül birliğini yapamazsak bu çocuğumuza sonuca ulaşmakta muafiyet sağlayamayız. Mühim olan herkes gücünün yettiği kadar, imkanı olduğu kadar, mümkün olduğu kadar bu desteği sağlayabilmesi. Biliyorsunuz biz de bir kampanya düzenledik. Orada çok güzel bir destek aldık. Bu umutlandırdı hem bizi hem çocuğumuzu ve ailesini. E, bu umutla yaşamak da çok güzel bir şey. Umutlu olmak, ümitli olmak, beklemesini bilmek, iyi bir sonucu geleceğini umarak yaşamak e, tabii ki onlara da güç veriyor. E, bu gücü de sağlamamız çok önemli. Sizin yapmış olduğunuz bu çalışma çok değerli bir çalışma. Hani kardan değil de cirodan deyince bu çok güzel bir destek. Ee, inşallah sizin yapmış olduğunuz bu destek diğer e, başka esnaflarımıza, başka sektörlerimize, sizin sektörünüzün dışında olan sektörlere de e, bir örnek olur. Ve hep beraber duyarsız olmadan ve bu çocuğumuzu hayata yeniden kazandırmak için Allah'ın izniyle bu desteği vermemiz çok değerliydi. Ben sizi tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah çocuğumuz için çok güzel sonuçlar olacağı inancındayım.
Alacağız inşallah.
Olur inşallah.
İnşallah. Önemli olan inanmak. Önce inanmak, o işi başarmanın yarısı.
Yani
Biz inandık bu işin olacağına.
inandık, yola çıktık başkanım inşallah.
Yola çıktık. Evet, sizlerle beraber halledeceğiz. Tüm halkımızla beraber bunu halledeceğiz inşallah.
Hep beraber Isparta olarak kaldıracağız bu sorunu.
Evet, önemli olan Görkem Efe çocuğumuzun sağlığına kavuşması.
İnşallah başkanım.
Ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum.